Salak çünkü oğlum.
Yalan söylüyor ya. Kapattım yalan söylüyor. Şu an bir tokat atarım buradan.
Yiğit ayaklarını kullan oğlum. Hadi başladı. Aç bir oğlum.
Başladı bak.
Ayaklarını kullan.
Maçı olmayan sporcular lütfen tribüne çıksın.
Kaldır geliyor bak.
Vur ayakla vur.
Niyazi geri geri gitme.
Ayaklarını vur. Buraya buraya. Bak. Yere geç oğlum. Sırtına karnına vur oğlum. Tekme.
Niyazi geliyor vur. Bravo.
Yiğit. Teknik yapacaksın oğlum bekleme. Hep teknik yap.
Niyazi bir tane daha bir tane daha.
Hadi Yiğit sen yap sen yap.
Ayak
Sen yap Yiğit.
Yukarı Niyazi bas.
Oğlum yapsana. Zehra Tunç mu diyor?
Bir daha bir daha. Bir daha geliyor. Bravo.
Kanka orada.
Bir daha bir daha öndesin bir daha.
Erkekler bitti mi? Kız. Oğlum o konferansı ondan sonra ya. Kanka o çıkaracak işte yapacak mı?
Bitiyor bitiyor az kaldı.
Ayak ayak hadi. Ayak hadi bir daha.
Az kaldı.
Kaldır ayağı yukarı.
Niyazi el kullan Niyazi. Kızamıyor kızamıyor.
Yiğit kaldır ayağı.
Gelişine geri kullansın. Gelişine geri kullansın. Niyazi.
Hadi ayak ayak. Yiğit. Ben de boş verdim.